Dedi, demir doğrama işi vardı. O, onu yaptım. Tamam, o zaman hediye etti bana. Ben
Mahmut amca sana kendisi mi hediye etti?
evet kendisi.
Tabii canım kardeşim, bizde öyle şey olmaz.
Kendisi benim şeyim olmaz. Bizde yalan dolanla işim olmaz benim.
Be kaç senedir gidiyor.
Ben esnaflık yaptım yıllar.
Ya, o be, iki tane etmiş bak diye.
Hmm.
Ya itti öldü, şimdiye çoğaldı, daha çoğaldı da durma diyor.
Bak, bakamıyorum işte, bak yer görüyor her tarafta.
Hasta iki
Evet.
Buralara balı döksen yalanırdı.
yani bakamıyor, bakamıyor.
Rahatsızlıktan sonra bir daha bakamadın değil mi?
Kendi
Amca konuş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinizin Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün Orhan abinin yanına geldik Kızılcahamam'a. Orhan abim ufak bir rahatsızlık geçirmiş. Bir beş altı tane kuşu var. Fırıncı Mahmut abimizin, merhum Fırıncı Mahmut abimizin kuşları. Bizi de bir vesileyle aradı. Orhan abi de bir rahatsızlık geçince kuşlara bakamıyorum. Ümit gel bunları al dedi. Değil mi abi? Orhan abi merhabalar.
Evet, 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 merhaba.
Sana da çok geçmiş olsun.
Sağ, sağ, teşekkür ederim. Beyin kanaması geçirdim ben yüksek tansiyonda.
Yaklaş biraz abi.
Yüksek tansiyonda beyin kanaması geçirdiğim için bakamıyorum. Ben demir doğrama ustasıyım. Çelik kondisyon demir doğrama ustasıyım.
iki kere aşı
Hmm.
Mahmut abinin bir işi oldu, ufak tefek işleri, o demir işleri, onları yaptım.
oldu oğlum, iki kere aşı oldu.
Mahmut abinin demir işlerini yaptı sen.
Evet, ona, ona o yaptım. Ben bu kuşçuluğu yıllardır yaparım. Mahmut abi ben de besliyorum dedim. Bana bir çift hediye et dedim. Bir çift yavru verdi, hediye etti. Bunları kaybetme dedi. Burada uçuramıyorum ben. Uçuramadığımda duruyor hayvanlar böyle.
Hmm.
Bu, bu hal satmam gerekti. Bakamıyorum rahatsızlığımdan dolayı. <laughs> Ümide aradık.
Allah şifa versin sana.
Şifa da Allah düşürmesin.
Allah versin.
Arkadaş da yardımcı oluyor bize.
Bundan aşağı da yine iyi.
Amin.
Şükür hoca, doktor bile dedi.
Yani
Şükür. Yani şey de kalabilirdi dedi.
Ne zaman oldu? Ne zamandır böyle?
İki sene oldu. O iki seneyi geçti, ikinci geçirdi.
tamam mı? Bak daha konuşacağım mı?
Sipert koydular kafasına.
Yetiyor mu? Fazla yoruldum. Yetiyor mu?
Doğru, yoruldu, yoruldu. Amcamızı yormayalım.
Siperti geçirdi, sipert.
Bir beş altı tane yavrularla birlikte alacağız.
Havasına altı ayda bak gideceğiz yine Kasım.
Kuşları çok mu seviyordu?
Bu, bu kuşlara ya abisi de diyor çocukluktan belli sever hastası, çocukluktan belli
Ben manyağım. Hmm.
Çok güzel bakmış zaten.
beslemiş.
Çok güzel bakmış kuşlara ama
Nereden bakamadı, pırıl pırıl oldu, onu ev gibi oldu.
Bir yerlere, yere bal döksen yalasan yere.
Yani gidemiyor.
Bakamıyorum.
Kapatalım mı?
bakamadığın için de artık kuşlar, Allah nasip ederse pazar akşamı kuşları sizlere çıkartacağız.
Bak, bak.
Orhan abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Alın arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun, güle güle uçursun.
Güzel de uçurursa uçur.
Eyvallah.
Söyleyecek başka bir şey yok.
Bunlar diyor çok takla atarmış güzel sana.
Aynen. Fırıncı Mahmut amcanın özleri bu zaten değil mi?
Ha, hı.
Sana kendisi verdi.
Kendisi verdi.
Bizim anam şeyle işimiz olmaz kardeşim.
Şu konan takkalı dişi.
He.
O arkadaki dişi. Tamam mı?
Takkalı dişi mi? O da mı dişi?
O da dişi.
Bunların ikisi dişi.
Ha.
İkisi de dişi.
Şimdi ayağında boncuk olan o şu koyu takkalı var ya sarı.
Evet.
He.
O, onun eşi ayağında boncuk var.
Tamam.
Tamam. Öteki sarı da takkalı.
Tak.
Onun eşi.
Tak.
Takka perçemin eşi.
He, takka perçemin eşi. O yavru dişi mi erkek mi bilmiyorum onu.
He.
O o o koyu sarıyla açık sarının yavrusu.
Anladım. Anladım.
Onun arkasına bunlar oldu.
Tamam.
Evet abi.
Anladın mı? Beyaz öbürlerinin yavrusu.
Tamam.
Ha, şimdi bunun yanında bak şimdi siyah o yavru sarı var ya şimdi şu onun bir eşi de aha, aynı ana baba.
Tamam Orhan abi. Takkalların ikisi de he, he. Anladım.
Ana ananın renginde. Beyaz aynı. Beyazın bir eşi de aynı ana baba renginde. Tamam mı? Sarı yani.
Anladım.
Onlar öldü herhalde değil mi?
Onlar öldü. Onlar öldü.
Evet.
Bakamadığımdan işte bir de hastaneye falan yattık.
Tamam. Bunlara bir küçük şöyle kutu
Evet.
Yavru, anam vay bu o da küçük mü o kutu büyük mü o kutu nasıl?
gibi bir şey şey. Bunlara bir küçük kutu lazım ya.
Vay bir